Recep Bey. Recep Bey. Recep Bey. Cesedin yanında bulduk. İstemiyorum bak ben bunu istemiyorum tamam mı? Hayallerim var benim anlasana hayallerim Senin var. Senin hayallerin bundan sonra tıkanmış borular. Kırılmış fayasla. Boru tamir etmek istemiyorum. <laughs> Tavandan kafamıza şıp şıp sular geliyor. Ya bir ay kalmıştı benim emekliliğime Ender ya. Biliyorum abi. Ah, ah. Durum ben yenge deme. Dol, boru patladı. Bu şekilde oluyor mu? Ayıp. Recep Usta, adamı neden öldürdün? Hayatımda böyle saçma sapan bir cinayet görmedim. Gel Recep Usta. Recep Usta. Recep Usta. Recep Usta, tako boruyor. Yeter! Bu bu iş böyle yapılır. Sürekli oradan bir şey buradan bir şey geliyor. Bir durun. İki pompa yaparsınacak belki ya. Pompa mı yapayım? Ya bir ona takılın değil mi? Yani. <laughs> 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 Sağ ne? Sağ ol. bu. Kemal ve Meral de mi işin içinde? Hepsi işin içinde komiserim. Organize bir durum var. Bak şimdi. işte bunlar. İşte bunlar. İşte Hepsi. Ya daha ne kadar babanın evinde yaşayacağız? Ters ters bakıyor, çıkın gidin der gibi tavuk gibi mi? Çıkın diyor adama. Ya ejder ateşi sen nasıl öldürdün? Ben öldürmedim. Ya temizlikçi Şükrü'ye. Komiserim. Ve Gizem. Gizem efendim. Kemal. Hepsi hep beyazlar senin adını veriyor. Onlar zaten her şey benim adım versinler. Ya sen ne anlatıyorsun ya? Vuracağım usta! Komiserim en iyisi bir ara mı versek? Ender. Evet, evet bravo Ender. Bir keselim kaydı. Evet. Kestim. Bir nefes alalım ya. Bir çıkalım. Bende. komiser. Kayda gir. Girdim komiserim. Sıksana git lan.